Mutlaka 1 veya 1'den büyük olan bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere a çarpı 10 üzeri n gösterimine bilimsel gösterim denir. Fen bilgisi öğretmeni Zeynep Hanım bazı elementlerin yarıçaplarını tahtaya yazmıştır. Öğrencilerinden bu elementlerin bilimsel gösterimlerini yazmalarını istemiştir. Öğrencilerin yazdığı cevaplardan hangisi yanlıştır? Evet, sorumuzda ilk önce bilimsel gösterimin tanımı yapılmış ve daha sonra da bir tablo verilmiş. Bunların bilimsel gösterimlerini yazalım şimdi. Hidrojen 46 çarpı 10 üzeri eksi 9, 1 ile 10 arasında olması için 4 ile 6 arasını virgül koymamız gerekiyor. Yani 6'dan bir adım geri sol tarafa doğru virgül atmamız lazım. Sol tarafa doğru hareket ettikçe onun kuvveti mutlak değerce küçülüyordu. Yani bu ifade 4,6 çarpı 10 üzeri eksi 8 olacak. Gümüşe bakalım. 1444 çarpı 10 üzeri eksi 10, yine virgülümüz 1 ile 4 arasında olacak şekilde 1, 2, 3 adım sol tarafa doğru hareket ettiriyoruz. Kuvvetimiz 3 adım mutlak değerce küçülecek. 1,444 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacak. Kalsiyum 231 çarpı 10 üzeri eksi 9, yine bu ifade 1, 2 adım sola doğru hareket ettiriyoruz. 2,31 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacak. Oksijen 0,6 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bu ifadeyi sağa doğru hareket ettirmem gerekecek. Böylelikle 6 çarpı sağa doğru hareket ettirince onun kuvveti mutlak değerce büyüyor. Yani 10 üzeri eksi 8 olacak. Şıklara baktığımızda A şıkkı bizim yazdığımız gibi, B şıkkı yine bizim yazdığımız gibi, C şıkkı bir dursun, D şıkkı bizim yazdığımız gibi. Cevabımız C olmalı.